Defne akşam gidiyorsun değil mi kursa?
Ne?
Kurs Defne. Kurs var değil mi akşam? Gidiyorsun Leşosüre.
Evet evet gidiyorum.
Hallet o zaman bizim işi de.
Bulacağım bulacağım ben onu, merak etmeyin. Ya siz de amma taktınız ya. Gerek yok yani.
Tamam be, bakacağız senin de çizimlerine. Habis oturdu içine sanki böyle. Sen zaten bizdensin be kızım.
Yok yok. Ben çizemiyorum zaten ya. Yapamıyorum yani, olmuyor bir şekilde.
Yo, bence gayet iyi. Hatta çok iyi.
Ya olmuyor işte. Allah Allah. Zaten ne olacaktı bu kadar kısa zamanda?
Zaman meselesi değil bu ya. Bu şey sezgi meselesi, anladın mı? Yani öyle yıllarca eğitim almana falan gerek yok. Görmedin mi baktığımız tasarımı? Yalnız ne çizmiş ama be.
Hakikaten bayağı iyiydi.
Şükrü abi sıcak mı oldu, ne oldu? Klimadan mı oldu? Niye öyle oldu? Bir sıcak oldu ya. Sıcak. Ne güzel yermiş ha burası. Aa, pansiyonist standı. Ay elbise. Ay elbiseye bak. Ay. Yuh. Yok artık, şaka mı ya bu? Manyak mıdırlar nedirler?
Ömer Bey, Sinan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi toplantı için biraz bekleteceğim. Bir şeyler içmek ister misiniz?
Teşekkürler, sonra.
Hemen geliyorum.
Oo beyler, gene karşılaştık.
Oğlum sen hiç vazgeçmeyecek mi?
Aa, birileri sinirlenmiş galiba. Yoksa sizin stand için teklif verdim diye mi?
Boyunu aşan sularda yüzüyorsun. Boğulursun. Yapma.
Ha, bu dostça bir uyarı olmadığına göre düşmanca bir tehdit galiba.
Yok. Yok, düşmanlık senin uzmanlık alanın. Biz sadece işimizi yapıyoruz. Ya bizim stand noktamızı almaya çalışmak ne demek Deniz?
İş hayatında hamle diyelim. Yani sonuçta hepimiz tek bir şey için çalışıyoruz değil mi?
Ya.
Hı.
Görüşeceğiz. Deniz, görüşeceğiz.
Olur. Memnuniyetle.